Merhaba, yirmi beşinci bölümdeyiz. Yazım kurallarını anlatıyorum. Bitişik yazılan birleşik sözcüklerden söz edeceğiz. Hadi başlayalım. Daha önce söylediğimiz gibi birleşirken ses düşmesine veya ses türemesine uğrayan sözcükler bitişik yazılırlar. Hangileri? Nasıl, kaynana, birbiri, niçin, pazartesi. Bakın bunlarda ne olmuş? Aşınma veya hece düşmesi olmuş. Ne, asıl, kayın ana, biri biri, ne için, pazar ertesi. Bunlarda hece düşmesi olduğu için bitişik yazdım. Emir etmek, kayıp olmak. Bunlarda da hece düşmesi var, ünlü düşmesi var. Bitişik yazdım. Hallolmak, zannetmek, reddetmek hangi ses olayları var? Ünsüz türemeleri. Dolayısıyla bunlar da bitişik yazıldılar. Demek ki yardımcı fiille kurulsalar dahi aralarında birleşirken hece düşmesi oluyorsa, ünsüz türemesi oluyorsa bunları ne yapıyoruz? Bu şekilde bitişik yazıyoruz. Vadetmek ve men etmekte de bizim aslında görmediğimiz, bilmediğimiz bir ünsüzün ortadan kalkması söz konusu. Yani Türkçe'ye özgü olmayan, Arapçada olan bir ünsüz var. Ayın ünsüzü. Vaat etmek, men etmek gibi aslında bunlar özgün hallerinde bu şekilde olan sözcükler ama Türkçe'ye geldiklerinde bunlar vadetmek, menetmek şeklinde sanki orada bir ünsüz düşmesi varmış gibi kabul edilerek bitişik yazılıyorlar. Vadetmek ve menetmek bunlar da bitişik söylemiş olalım. Şimdi birleşen sözcüklerden ikincisi ya da her ikisi anlam değişmesine uğruyorsa bunları bitişik yazacağız. Peki nasıl anlam değişmesine uğruyorlar? Ne anlama geliyorlar? Onlara bakalım. Şimdi iki sözcük, alakasız iki sözcük birleşerek bitki ismi, hayvan ismi veya hastalık ismi oluşturuyorsa bunlar bitişik yazılacak. Aslan ağzı, civan perçemi, keçi boynuzu, bak bunlar bitki adları. Ama aslan ağzının ne aslanla ilgisi var ne de onun ağzıyla. Yani ya ikinci sözcük ya her iki sözcük gerçek anlamı dışına çıkıyor. Hayvan isimlerinde de aynı şekilde dana burnu mesela tarımla uğraşanlar bilir. Bitkilerin köklerini kesen bir böcektir aslında bu. Ne danayla ne de onun burnuyla ilgilidir dana burnu. Karagöz bir balık türü, yeşilbaş bir ördek türü, yalı çapkını bir kuş türü, kara fatma biliyorsun, karadul bir örümcek türü. Yani birleşen sözcüklerle ortaya çıkan sözcük arasında bir anlam bağlantısı yok. Birleşen sözcükler gerçek anlamı dışına çıkmış. İt dirseği, sallabaş, su çiçeği, kaba kulak bunlar da e, hastalık ismi oluşturan birleşik sözcükler. Bunları bitişik yazdık. Başka ne zaman, başka neler var? Bu birleşip de bambaşka bir anlama gelen birleşik sözcükler. Alet araç isimleri var mesela. Kedi gözü, gaga burun, karga burnu, sıçan kuyruğu. Yiyecek isimleri var. Değil mi? Kadın budu, kedi dili, imam bayıldı gibi. Bunlar da gerçek anlamı dışına çıkmış ikinci sözcükler. Dikkat edin. O yüzden bitişik yazıyoruz. Gök cismi adları gene aynı şekilde oluşturulmuş. Büyük adı ayı, arı kovanı, altı kardeş, demir kazık, samanyolu, küçük ayı bunlar ikinci sözcüklerine baktığımızda gerçek anlamları dışına çıkan sözcükler efendim. Devam ediyorum. Renk isimleri buradan bizi vururlar. Dikkat edelim. Hanımlar bunlara hakimdir. Hanımefendiler ama beyefendiler ben Kendimden biliyorum. Biraz renk e, özürlüyüm diyeyim. Ama açıklamaya çalışayım. Bal köpüğü, cam göbeği, deve tüyü bunlar ne renkler? İşte bal köpüğü biraz böyle e, sarıya yakın bir bej rengiymiş. Sonradan öğrendim bunları da. Cam göbeği yeşile yakın bir mavi. İşte deve tüyü tabada diyorlar. Biraz bej rengi. Fil dişi beyazın bir tonu. Kavun içi turuncunun bir tonu. Yavru ağzı keza öyle. Nar çiçeği açık bir kırmızı. Tavşan kanı ve vişne çürüğü de kırmızının tonları. Bunları öğrendik. Bir de cümle biçiminde kalıplaşanlar var. Al beni, ateşkes, kapkaç gibi, çal çene gibi. Burada benim mesela dikkatimi çeken tutkal vardı. Ee, ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Yani nasıl birleşik sözcük olabilir? Tutkal. Aa, gerçekten tutup kalıyor demiştim. Tutkal birleşik sözcük. Bir de buna benzer öğrendiğim bir şey var. Sonuç, son, uç birleşik bir sözcük. Bitişik yazıyoruz. Onun dışında kaç göç, ört bas, ver yansın, yapboz, gecekondu, miras yedi, çıt kırıldım. Bunlar da cümle şeklinde kalıplaştıkları için bitişik yazıldılar sevgili dostlar. Baş sözüyle oluşan sıfat tamlamaları bitişik yazılıyor. Buna dikkat ediyoruz. Başbakan, başçavuş, başyapıt, başa gelen baş sözcüğü ne yaptı? Sıfat tamlaması şeklinde bir birleşik sözcük oluşturdu. Başların hepsi bitişik. Öyle düşünüyorum yani. Başa gelen başların hepsi bitişik. Devamında baş sözüyle kurulan yönetici anlamlı isim tamlamaları burada da başlar bitişik. Aşçıbaşı, binbaşı, çarkçıbaşı, çeribaşı, elebaşı, mehterbaşı, onbaşı, ustabaşı, yüzbaşı, binbaşı gibi bunlar da bitişik yazılıyorlar. Başlar yönetici anlamına geldiğinde isim tamlamaları bitişik. Sıfat tamlaması şeklinde kurulanlar da bitişik yazılıyor. Hacı, ağabey, hanım, efendi sözcükleriyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılacak. Soyut anlamlı alt üst sözcükleriyle oluşturulanlar da gene bitişik yazılıyor. Burada bunların bazılarının ayrı da yazılabileceğini görmemiz, bilmemiz gerekiyor. Mesela gözaltı, eğer şuradan söz ediyorsam, şöyle kendime de bakayım. Şuradan söz ediyorsam ne yapmam lazım? Ayrı yazmam lazım. Ama adli bir kontrol anlamıyla gözaltına alınmak gibi düşündüğümüzde o halde bitişik yazmam gerekiyor. Akşamüstü. Bak şimdi bu zaman dilimlerinin adları. Zaman soyut anlamlı bir şey ya. O yüzden akşamüstü, akşam üzeri, ikindi üstü, ikindi üzeri bunlar bitişik yazılıyorlar. Gerçeküstü, olağanüstü. Somut olarak bir şeyin üstünden bahsetmiyorum. Tamam mı? Bunlar soyut anlama geldikleri için bitişik yazılıyorlar. İşte yüzüstü, sırtüstü, suçüstü. Bunlar da yani yüzüstü bırakmak, sırtüstü yatmak, suçüstü yapmak gibi kullanıldıklarında bitişik yazılıyorlar. Yüzü koyunda bitişik yazılan bir sözcük. Alt üstle alakası yok ama buraya almak istedim. Bitişik yazılan bir sözcük yüzü koyun. Ev sözcüğüyle kurulanlar. Buradaki mantık şu. Ev dediğimde aklıma ne geliyor? İşte anahtarla girdiğim, içeride ayaklarımı uzattığım, terliklerimle, pijamamla televizyon izlediğim, Netflix <laughs> izlediğim yer aklıma geliyor. Ama burada bahsettiğim Listelediğim evler o ev değil. Bir hizmet için ayrılmış bölüm veya daire veya bir e, yer anlamıyla kullanılıyor. Aşevi, yemek dağıtılan yer, yemek yapılan yer. Huzur evi, işte belli bir yaşın üzerindeki insanların yaşamını sürdürdüğü yer. Ya bildiğim anlamda ev değil. O yüzden ev sözcüğüyle kurulanlar bitişik. Basım evi, doğum evi, öğretmen evi, polis evi, gözlem evi, ordu evi örneklerinde olduğu gibi. Yani bildiğim anlamda evin dışındaysa bunu bitişik yazıyorum. Tamam mı? Bunun dışında Arapça, Farsça tamlamalar eskiden ayrı yazılıyordu. Yani şöyle söyleyeyim, ayrı nasıl yazılıyor? Servet-i Fünun derken bir dönem şöyle yazıyorduk. Servet-i Fünun diye Farsça tamlamayı yazıyorduk. Ama bunlar artık birleşti sevgili dostlar. Servet-i Fünun deyip geçiyoruz. Arapça, Farsça tamlamalar birleştirildi. Örneklere baktım. Ehli Beyt, Ehvenişer, Fevkal Beşer. Sözlükten bunların anlamlarına bakabilirsiniz. Sözlük kullanmayı alışkanlık haline getirin. Hem anlamını öğrenmek adına hem de doğru yazılışlarını öğrenmek adına Türk Dil Kurumu'nun online sözlüğünü, çevrim içi sözlüğünü lütfen kullanın. Ara sıra kurcalayın. sozluk nokta gov nokta tr adresine uğrayın. Yazım kurallarında da ihtiyacınız olur. Sözcüğün anlamıyla ilgili de ihtiyacınız olur. Sözlük karıştırmak güzel bir şey. Tamam mı? Devam ettim. Hane, name, zade, zede sözcükleriyle kurulanlar da bunlar Farsça aslında birleşik isimler. Bunlar bitişik olarak yazılıyor Türkçe'ye geçtikleri için. Çayhane, dershane, kahvehane, eczane, beyanname. Burada şuna dikkat etmek lazım. Mesela çayhane derken H'yi söylüyorum ama eczane derken eczahane demiyorum. Niye? Yani ünsüzle biten bir sözcükle haneyi birleştirdiğimde ben ne yapıyorum? H'yi söylüyorum ama ünlüyle biten bir sözcüğe bunu birleştirdiğimde oradaki H söylenmiyor. Böyle bir durum söz konusu. Bunu da e, bilelim. Amcazade, zade oğlu demek, amcaoğlu. Beyzade, beyoğlu. Zede ise bir şeyden zarar gören demek biliyorsun. Depremzede, kazazede. Seyahatnamede, name genellikle yazılı belgeler veya bir şeyin anlatıldığı metinler için kullanılıyor. Müzik makamları, kanunla belirlenmiş kurum ve yer isimleri de bitişik yazılacak. E, müzik makamları şu an karşılaşmamış olabilirsiniz belki ama bunlar bitişik yazılıyor. Acem Buselik, Kürdili Hicazkar, Muhayyer Kürdi, Hisar Buselik, Acem Şiran. Ben de birçoğuna hakim değilim ama bu is- ismen tabii ki biliyoruz bunları. Teknik olarak, terim olarak ne olduklarını pek de bilmiyorum. İçişleri, dışişleri normalde ayrı yazılması gereken sözcükler bunlar ama kanunda böyle geçtiği için bu sözcükler bitişik yazıyoruz. İşte Marmara Ereğlisi demiştik. Ayrı yazılıyordu, bitiştirdiler. Yani kanunla belirlendiğinde bir yer adı olabilir, bir makam adı olabilir. Bakanlık isimleri var mesela. Bunlar kanunda böyle geçtikleri için bitişik yazılıyor sevgili dostlar. Şimdi istisnalar burası aslında. Bir renk adıyla kalıplaşan bitki, hayvan ve hastalık isimleri bitişik yazılıyor. İkinci sözcük gerçek anlamında olsa dahi. Bir daha söyleyeyim. Başta bir renk adı var. Arkasından bir hayvan, bitki veya hastalık ismi geliyor. Bunlar bitişik yazılıyorlar.
İstisnai olarak. Şimdi neden istisna diyorum? Çünkü kural şunu söylüyor. İkinci sözcük gerçek anlamdaysa bunları ayrı yaz diyor. E bakıyorum ak ağaç, kırmızı lahana, kırmızı biber, alaca menekşe, kara dut, alabalık, beyaz sinek, kara sinek, yeşil çekirge. Bunlar hep gerçek anlamda sözcüklerdi. İşte çekirge, sinek diyor, balık diyor. Ama bunların önüne renk adı geldiğinde artık bitişik yazılmaları gerekiyor. Çünkü bir hayvan türü belirtmeye başlıyorlar. Bozayı gibi veya kara sinek gibi, tamam mı? Bunları renk adıyla kalıplaştıkları zaman bitişik yazmamız gerekiyor. Mavi hastalık, mavi küfte, bunlar hastalık isimleri diyelim. Yeşil zeytinden, yeşil soğandan zaten söz etmiştik. Bunların neden ayrıldıklarını söylemiştik. Bitişik yazılan birleşik sözcükleri anlattım. Görüşürüz.